Geliyor ahlaksız geliyor.
Pembe, ne oluyor burada? Niye çalmıyorsunuz?
Ruman İş Sendikası olaraktan iş yavaşlatma eylemi yapıyoruz. Ha, ve de yapıyoruz, gravı başlatıyoruz.
Grev teyze grev.
Mani be işte neyse ondan ha.
Nereden çıktı bu grev ya?
Meyhanenin şişmanı, işçi düşmanı. Ulan bilmemezlikten gelme. Tam 3 haftadır bizim haftalıklar nerede? Niye ödemiyorsun? Ödemezsen çalmayız anam. Ya para ya da yok.
Para peşin, kırmızı meşin kardeşim.
İşine gelirse canım.
Kurban olayım yapmayın. Olsa vermez miyim? Para yok.
Para yoksa müzik de yok.
Meyhanenin
şişmanı, işçi düşmanı. Meyhanenin şişmanı, işçi düşmanı.
Tamam tamam. Yanımda bir çek var. Onu versem kabul eder misiniz? Yarın sabah hemen bankadan çekersiniz.
Madem yarın sabah çekeceğiz, kabul.
Kime vereyim çeki? En çok kime güveniyorsunuz?
Bana ver, bana ver. Ver. Ya en çok bana güvenirler bunlar.
Ha, kız Pembeciğim, o çeki bizsiz bozduracağını sanıyorsan hiç boşuna heves etme canım.
Gözümüz üzerinde Pembe abla.
Aşk olsun, şaka yapıyorsunuz biliyorum ama şakası bile bunun kötü, alınıyorum ha. Vallahi yarın sabah gider hep beraber çeki çekeriz anam bunu.
Haydi bırakın lagalugayı da çalın artık haydi. Hadi, hadi herkes yerine haydi haydi haydi.
Aha.
Ayşe son 2, 3, 4.
Teyze, etraf temiz. Gel.
Güzel. Menekşeler uyanmamışken çaktırmadan bankaya gideyim, şu çeki bozdurayım. Onlara da çeki kaybettim derim, 5 kuruş koklatmam. Nasıl fikir?
Korkulur senden teyze. Şeytana pabucunu ters giydirirsin valla.
İnanır mısın? Ben bile bazen kendimden korkuyorum canım. Haydi canım gideyim ben.
Canım teyze.
Kız Pembe abla.
Nereye Ayrılın sen nereye?
Günaydın.
Ayrola canım. Çeki bizsiz tahsil etmeye mi gidersin yoksa?
Tövbe anam. Ne bankası? Ben size geliyordum vallahi bak.
Hadi oradan. Bize geliyormuş. Evin yolunu unutmuşsun galiba Pembe abla. Bizim ev aşağıda değil yukarıda. Bak şuradaki.
Aç gözlü. Aklı sıra çeki bozdurup parayı çekecektin. Sonra da bize çeki kaybettim diyecektin değil mi?
Tövbe anam vallahi aklımdan geçtiyse namerdim. Ben öyle şey yapar mıyım kız? Ay, yeminle yapmam.
Kız ana, yemin etme ha. Çarpılacaksın şimdi.
<laughs> Çarpılmış çarpılacak kadar. Daha ne çarpılacak ha? <laughs> Hadi yürü yürü. Hadi hadi. Hadi yürü bakalım. Hadi kız. Kız kasılma yürü hadi hadi.
Aman be bırakın.
Kalk, zıplama be, zıplama be.
Kız Pembe abla.
Yürü be, yürü kız yürü.
Şimdi bak anam, çok sıra var. Beklemeyin anam. Ben çeki bozdurayım, parayı getireyim.
Kız kıtır atma be. Anda bizim numara yandı işte. Aha, aha numara yandı vallahi numara yandı.
Aa işte 007 vallahi yandı.
Yürü yürü. Hadi hadi hadi.
Biz bu çeki bozduracaktık.
007.
Çekin arkasına adresinizi yazın, imzanızı atın.
İmzanı at.
Ay.
Abi sıra numarası aldım. Şunlardan sonra sıra bize geliyor.
Oğlum niye sıra numarası alıyorsun? Salak mısın sen? Biz bu bankayı soymaya gelmedik.
Evet geldik ama kibar olmak lazım yani. Başkasının sırasını gasp etmeyelim değil mi?
Oğlum başkasının parasını gasp etmeye gelmişiz. Başkasının sırasını gasp etmişiz çok mu?
O da doğru ya.
Buyurun.
Heh, alayım.
Ben de dursun, ben size sonra vereceğim.
Allah Allah ya.
Bu bir soygundur. Kimse kıpırdamasın.
Ne oluyor?
Eller havaya, eller havaya. Geçin şöyle.
Geç.
Geç şöyle. Geç, geç, geç.
Geç, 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 geç. Hadi.
Hadi.
Ay ne oluyor?
Zorluk çıkarmayın.
Ay.
Zorluk çıkarmayın. Hadi.
Geç, geç, geç.
Vallahi ay ay vallahi var.
Geç, geç şöyle, şöyle, şöyle.
Geçin şöyle.
Geç şöyle.
Dizilin. Ha. Geç şöyle.
Dur, rahat dur, rahat dur. Geç şöyle.
Geç. Sakın alarma dokunayım deme. Yoksa herkesi öldürürüm. Al şu çuvalı. Paraları hemen doldurmaya başla.
Hadi siz de boş durmayın. Atın bakalım paraları şuraya.
Vallahi bende hiç para yok.
Elindekiler ne peki?
Aa, paraymış. Çok şaşırdım vallahi.
At şunu, at, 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 at.
Atıyorum, atıyorum, atamıyorum, atıyorum, atamıyorum.
Ya kız ana at şu parayı, öldürecekler yoksa.
Kızım elleri bırakmıyor. Aa, vallahi elleri bırakmıyor abi.
Ya kız bırak şu paraları be. Hayatında değerli midir senin be?
Gitti paracıklar.
Siz de hadi, siz de, siz de, siz de hadi. Hadi. Hadi atın paraları şuraya.
Ay.
Hadi, hadi. Çıkar paraları, hadi, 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 hadi.
Yok
Abi vallahi yok abi bak.
Hadi. Konuşma, konuşma, hadi çıkar paraları.
Vallahi abi yoktur. Vallahi bize bir şey yoktur ha.
Alo.
Çıkar dedim şu, hadi.
Beter.
Söyle çıldırtan cazibem. Söyle aşkım.
Bırak şimdi cazibeyi ulan. Beni dinle. Ben Sultan Menekşe Fatoş. Mahalledeki bankadayız. Banka şu an soyuluyor. O önemli değildi. Benim paraları aldılar, bizi de rehin aldılar. Çabuk bize polis yolla.
Ne?
Şaka mı bu Pembe ya?
Yeminle anam. Bütün parayı aldılar.
Bırak o telefonu. Yoksa hepinizi vururum.
İşte ateş etme abi. Ne olursun bak Sultan abi var aramızda. Sultan abi bak bak görür.
Öyle mi? Allah bağışlasın. Kız mı erkek mi?
Sana ne be? Buraya bebek muhabbeti yapmaya mı geldin?
Pardon abi.
Şunların üstünden gözünü ayırma. Bırak sen de o telefonu.
Bıraktım abi.
Doldu beter.
Banka soyuluyor.
Ne?
Ne bankası abi ya?
Pembenin, Sultan'ın, Menekşe'nin ve Fatoş'un içinde olduğu banka. Mahallenin bankası.
Ne? Ne diyorsun abi sen ya? Abi şaka mı bu ya?
Ben de ilk başta öyle sandım ama soyguncuların sesini duydum abi. Bizimkileri rehin almışlar.
Sultan!
Menekşe!
Durun! Durun! Sakin olun.
Teyze.
Önce komiserime haber vermemiz lazım. Rıza koş komiser babaya haber ver. Çabuk, Hadi.
Tamam abi. Hemen haber veriyorum.
Hadi.
Hadi koşun.
Abi bebeğime bir şey olmaz değil mi ya?
Yok yok halledeceğiz merak etme sen.
Ver paraları ver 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 ver. Ver. Al şunu. Hadi gidiyoruz. Ne oluyor be?
Salih!
Buyurun komiserim.
Megafonu ver.
Başson komiserim.
Pembe!
Menekşe!
Sultan!
Sultan! Dur arkadaşlar geri çekilin. Geri çekilin arkadaşlar da işimizi yapalım. Geri çekilin.
Çökün çökün.
Komiserim Sultan içeride ya.
Rahat bırak asılma be!
Teyze.
Silahlarınızı bırakıp teslim olun. Etrafınız en az 300 polisle çevrili bulunmaktadır. Bana bakın. Hiçbir yere kaçamazsınız.
Sultan!